Çocuklar, Yusuf Ayaz, Ayşe ne yapıyorsunuz?
İyi.
Aklıma var ya mükemmel bir fikir geldi.
Ne geldi?
Ne?
Ama yapacağız, tamam mı? Söz mü?
Tamam.
Noel Baba'yı çağıracağız.
Gerçekten mi?
Çağıralım.
Evet, Noel Baba'yı çağıracağız. Çok canım sıkılıyor ya. Bize bir hediye falan getirir.
Evet.
Evet, çağıralım mı, ne dersiniz? O zaman Yusuf Ayaz gel babacığım, hadi nasıl çağırıyorduk biz Noel Baba'yı? Gel bakalım, tut elimi. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba.
Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba.
Ayşe sessiz ol, tamam mı? Şimdi gelir birazdan. Sesini duyarsa gelmeyebilir ama.
Evet.
Yusuf Ayaz biz de buraya saklanalım. Babacığım sence gelecek mi ya?
Gelmez bence.
Niye gelmesin oğlum?
Annem kıpırdı.
Aa, annen orada. Kıpırdama bak, annen orada diye belki gelmeyebilir. Doğru söylüyorsun. Dur şimdi bakalım. Bakalım. Hadi Noel Baba gel ya. Ah Yusuf Ayaz, Noel Baba geldi. Evet evet evet, baksana sırtında bir şey var. Bakalım bize ne bırakacak. Noel Baba lütfen güzel bir hediye bırak ya lütfen. Çok heyecanlıyım şu anda. Ayşe şu anda burada kapının önünde, sakın kıpırdama. O Yusuf Ayaz ne bıraktı oraya? Noel Baba bıraktı gitti. Ayşe oraya bir şey bıraktı. Evet Yusuf Ayaz gel gidelim, ne bırakmış babacığım? Aa şunu.
Sadece şapka.
Aa Ayşe baksana.
Yılbaşı şapka.
Bir tane şapka bırakmış sadece.
Ya.
Aa ya bunu hangimiz alacağız ya? Yusuf Ayaz niye sen alıyorsun babacığım? Hayır ya, annene verelim.
Ama kardeşim de var, ben de varım.
Evet kardeşin de var, ben de varım. Ne olacak, sadece sana mı geldi hediye? Allah Allah. Noel Baba niye böyle yaptı ya? Ya keşke hepimize birer tane hediye getirseydi sadece.
Bilmiyorum ki ya.
Evet ben de çok üzüldüm şu an.
Bir tek Yusuf Ayaz Evet.
Sadece Yusuf Ayaz'a geldi.
Evet. Baba benim kafama bir şey batıyor.
Aa kafasına ne batacak oğlum şapkadan?
Allah Allah. Altı üstü bir şapka ya.
Allah Allah. Evet altı üstü bir şapka bırakmış.
Ama bir bakalım mı? Bir şey mi var acaba?
Noel Baba bir tane şapka bıraktı gitti ya. Bak bakalım ne batacak kafasına. Aç bakalım. Aa o da ne ya?
Aa,
Ayşe.
Kardeşime gelmiş.
Aa bu da ne ya? Bu şapkanın içinden oyuncak mı çıkıyor?
aa, Onur Aras için bu galiba.
Aa evet Ayşe bu şapkanın...
Asıl çıldırır.
Size de bir şeyler çağırayım mı?
Bir dakika. Bir saniye dur dur dur. Aa Noel Baba bize ne bırakmış gördünüz mü?
Allah, nasıl bir şapka bu ya?
Sihirli şapka bırakmış.
Ay canım sıkılıyor diye iyi oldu ya.
Evet. Aa bunu sırayla kafamıza taksak acaba içinden bize neler çıkacak?
Evet.
Aa bilmem.
Sana ne geldi?
Bilmiyorum ki, bak bu Onur Aras'a çıktı. Yusuf Ayaz bir de kendin için tak.
Ama aslında içinde hiçbir şey yok. Nasıl bir şapka
Evet.
Ben de kendim.
bu ya?
Evet bakalım, dur bakalım, yok içinde bir şey yok.
Yılbaşı şapkası.
Yusuf Ayaz bir de kendin için tak, onu kardeşine gönderdi.
Tamam al.
Bakalım şimdi Yusuf Ayaz için ne çıkacak acaba ya?
Şunları şöyle kenara.
Dur dur ha, düzelt şapkanı bakalım ne çıkacak.
Baba bana bir şey gelmiyor. Aa, geldi galiba.
Oğlum nasıl geldi ya?
Allah Allah.
Gerçekten bu şapka çalışıyor mu?
Bilmiyorum ki, bir bakalım mı?
Eyvah eyvah. Hediye şapkası mı bu ya?
Bir aç.
Bu ne böyle?
Güzelmiş ama ya. Ben çok sevdim ya.
Evet çok güzel. Ayşe açsana bakalım içinde gerçekten bir şey geldi mi?
Dur bir dakika oğlum.
Aa şuna bak. Yusuf Ayaz sana araba çıktı. Aa şuna bak ne kadar güzel.
Aa çok güzel.
Çek bırak mı o? Ne o?
Yok.
Hayır.
Yo, normal araba.
Olsun ama çok güzel.
Oo, Noel Baba'ya bak, cimrilik yapmış ya.
Ama gördün bak Onur arasına geldi. Yusuf Ayaz'a geldi şimdi.
Geldi de. Aa Ayşe sana da gelecek mi acaba?
Sana da gel.
Yusuf Ayaz annene de gelir mi acaba ya?
Gelin.
Bir daha taksın mı Yusuf Ayaz?
Oğlum yoksa yoksa sadece şeye mi geliyor? Çocuklara mı geliyor?
Bir daha taksın, bir deneyelim bakalım.
Ben hayır öyle gelmez ki, senin takman lazım.
Öyle mi?
Evet, kim takarsa ona hediye geliyor.
Ha.
Anlamadın mı? Bak Yusuf Ayaz taktı.
Yo, anlamadım ki.
Çocuklar için iki tane hediye geldi. Bakalım aa, acaba senin için ne gel?
Ben takayım mı?
Tak bakalım ne gelecek, sana bir şey gelecek mi? Bakalım geliyor mu bir şey? Yok, bir şey yok, sana bir şey gelmiyor mu?
Yo.
Aa Ayşe sana niye bir şey göndermiyor bu Noel Baba?
Ama bir şey geldi galiba. Böyle kafamı sıkıyor, saçımı falan geliyor.
Ana kafanı mı sıkıyor?
Evet.
Aa ne gelmiş olabilir? Bir aç bakalım, şapkayı çıkart.
Bilmiyorum ki.
Aa Yusuf Ayaz şuna bak.
Oo.
Annene ne göndermiş Noel Baba? Baksana güneş gözlüğü göndermiş.
Bak.
Aa Ayşe ne güzel.
Benim güneş gözlüğüm var zaten.
Çok güzel.
Evet. Aa Ayşe çok güzelmiş. Benim olsun mu o ya?
Hayır, bu benim.
Şuna bak. Aa.
Benim var.
Aa bak ne güzel oldu. Ya Noel.
Ben de bir deneyebilirim.
Yusuf Ayaz bir de sen dene.
Güzel oldu ya.
Evet Yusuf Ayaz'a da ver, o da denesin. Aa bu ne ya? Bu nasıl bir oyuncak şapka böyle? Oo Yusuf Ayaz harika oldun ya. Şuna bak.
Sen de takmak ister misin?
Oo. Yok ben istemem. Ben kendime he- hediye ne gelecek onu merak ediyorum. Acaba Noel Baba bana ne verecek ya?
Sana er.
Senin yerine ben takayım istersen.
Sen mi? Olur mu?
Senin yerine.
Benim benim kısmetim ha, olabilir ya, tamam benim yerime de aynen Yusuf Ayaz benim yerime de annen mi
Deneyelim.
Ben takayım.
taksın? Acaba sana mı taktıralım ya?
Bana ben.
Dur bakalım Ayşe, Yusuf Ayaz taksın ya.
Tamam. Hiç var.
Bakalım Yusuf Ayaz taksın. Bakalım Noel Baba bana ne gönderecek? Çok heyecanlanıyorum.
Şu an hiçbir şey gelmedi.
Dur bir dakika bakayım, şapkanın içi boş değil mi? Evet ya şuna bak, şapkanın içi boş ama içinden bir sürü bir şeyler, hediyeler çıkıyor Ayşe.
Evet.
Noel Baba'ya bak ne kadar uyanıklık yap. Biz de üzülüyorduk bir tane şapka bıraktı diye. Yusuf Ayaz bir şey geliyor mu? Gelmedi herhalde.
Hayır.
Allah Allah, bana vermiyor galiba.
Birazdan gelir belki.
Sana da gelir bence.
Hayır bana bir şey vermedi. Baksana hala kafası boş. Allah Allah, Yusuf Ayaz kafana bir şey geldi mi?
Yok.
Aha gelmiyor.
Gel.
Tüh. Ya bu Noel Baba da var ya hep böyle yapıyor ya. O bir daha gelsin ben ona soracağım Yusuf Ayaz.
Ben kendi ayarımı sana hediye etmek istiyorum.
Herkese hediye gönder. Teşekkür ederim babacığım ama yok bu senin hediyen. Bana da belki bir şey gönderir. Bakayım hala içi boş mu Yusuf Ayaz? Ver bakayım şapkayı. Allah Allah. Acaba Yusuf Ayaz taktığı için mi şey olmuyor ya?
Olabilir.
Dur ben takayım, dur bakalım. Dur bakayım. Noel Baba hadi bana da bir şey gönder. Ayıp ediyorsun ama ya. O Ayşe bir şey geldi.
Aa,
Evet kafamın üstünde bir şey var. Şuna bak ya. Ayşe bakalım mı bana ne gönderdi? Yusuf Ayaz gel gel, acaba bana ne
bakalım.
Ben açacağım.
gönderdi Noel Baba? Al bakalım kafamdan şapkayı. İçine bakalım. Aa bu da ne ya? Ya babacığım. Aa o da ne ya? Şuna bak, bana yumurta göndermiş Ayşe.
Evet.
Aa için içinde ne var acaba?
Aa, niye böyle bir şey yaptı sana?
Şuna bakalım bir, bir aa, içinde ne var bunun ya? Aa E, bunun içi boş Yusuf Ayaz.
Evet, bunda da yok.
Ha, aa, Noel Baba ya. Niye böyle yaptı Ayşe, baksana.
Bir daha tak bence.
Sen çok istekliydin ya bana hediye göndersin göndersin diye.
Bana bu... Evet ya, bana hediye göndersin diye ben çok istiyordum.
Evet.
Bana boş yumurta göndermiş ya. Benle dalga mı geçiyor? Bir daha mı taksam acaba?
Bir daha bir tak bence.
Kumbara.
Bir daha bir takayım, belki bir şey gönderir.
Bu sefer Noel Baba
Aa dur bakalım, Noel Baba belki beni kızdırmak için yapmıştır.
olabilir. Olabilir.
Evet evet dur bir daha takıyorum. Yusuf Ayaz hazır mısın?
Tamam.
Bakalım ne gelecek, dur bakalım. Hadi gel Noel Baba, gönder hadi.
Bir şey gelmiyor.
Noel Baba gönder hadi, ne gönderiyorsan. Noel Baba seni bekliyor. Aa geldi. Acaba ne geldi ya?
Bakalım.
Ayşe şu şapkayı al bakalım, çok merak ettim. Ne göndermiş Noel Baba bana ya?
Bilmiyorum ya.
Bir bak bakalım. Aa, inşallah güzel bir şey göndermiştir. Ayşe ben gözümü kapatıyorum. Gözümü kapattım, görmüyorum, tamam mı?
Sen kapat, ben gördüm, çok güzel.
Ne gönderdi acaba?
Evet.
Göstereyim mi?
İnşallah çok güzel bir şey göster göndermiştir. Açayım mı gözümü?
Oo, aç aç.
Açayım mı gözümü?
Çok güzel.
A- açayım mı?
Aç aç.
Açtım. Hani bakayım.
Bak.
Aa, ona güzel bir şapka öyle ya. Şuna bak.
Evet.
Ama bunu bana mı gönderdi ya? Şuna bak.
Olsun.
Ama bu çocuklar takar ya. Noel Baba niye böyle?
Ama sen de hiçbir hediyeyi beğenmiyorsun ya.
Evet ya, doğru söylüyorsun. Hediye bu, beğenmemezlik olmaz ki.
Evet.
Noel Baba çok teşekkür ederim ya. Bana da Spider-Man şapkası göndermiş.
Evet. Ben de beğenmelisin.
Evet ya, çok güzel. Bak kafama da taktım.
Bak ne güzel sürpriz bir şapka gönderdi.
Gerçekten çok güzel. Aa Ayşe biz onu kaybetmeyelim ya.
Evet. Bence de canımız sıkıldıkça
Evet can. Evet canımız sıkıldıkça, ama bir kerelik mi oluyor, her zaman mı oluyor onu bilmiyoruz ki.
Noel Baba'dan yardım isteriz, sorarız.
Evet Noel Baba'ya sorarız değil mi Yusuf Ayaz? Sen niye orada yatıyorsun babacığım? Kalk koltuğun üzerine çık.
Ama bak sen yumurtayı beğenmedin. Yusuf Ayaz oynuyor yumurtayla.
Aa evet de, bilmiyorum ki ya, ben ben beğenemedim, içi de boştu.
Dur bakalım.
Neyse sağlık olsun.
Bu kumbara.
Kumbara mı? İçinde bir şey var mı oğlum? Kumbara diyorsun da.
Bak kumbaranın delik koyma yeri var.
Aa, bak sen.
Aa Noel Baba demek ki bana para biriktireyim diye göndermiş onu.
Evet, sen çok para harcıyorsun ya.
Aa evet doğru söylüyorsun. Bu bana bir şey işaret.
Bozuk paralarını.
Bu bana bir işaret.
Evet.
Neyse şu oyuncaklarımızı toplayalım da.
Öyle koyayım.
Aa o şapkayı da güzel bir yere koyalım Ayşe.
Evet, evet.
Kaybetmeyelim, tamam mı?
Tamam.